Mustafa Muhammed'den Fenerbahçe açıklaması. Galatasaray devre arasında kadrosuna kattığı Mustafa Muhammed, Yedlin, Gedson Fernandes, Halil Dervişoğlu ve Onyekuru için imza töreni düzenledi. Basın toplantısının en flash sözleri Mustafa Muhammed'den geldi. Mısırlı futbolcu transferine dair önemli bilgiler verirken şu ifadeleri kullandı. Bana geçen sene Fenerbahçe'den teklif geldi. Ancak ben ikinci ailem olan Galatasaray'ı tercih ettim. Galatasaraylı olduğum için çok mutluyum. Şeklinde açıklamada bulundu. Galatasaray Mustafa Muhammed ve Onyekuru'nun bonservisini alacak. Derbide Fenerbahçe'yi devirerek averajla liderliğe yükselen Galatasaray'da transfer konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar'da Mustafa Muhammed ve Henry Onyekuru'nun bonservislerinin alınmasına karar verilirken Fatih Terim'in jokeri olan Ryan Donk'a da bir yıllık yeni sözleşme önerilecek. Ara transfer döneminde Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed'i kiralayan Galatasaray, satın alma opsiyonuyla iki oyuncunun da bonservisini alma hakkına sahip. West Bromwich'e kiralanan Diagne sezon sonunda Onyekuru'nun sponsoru olacak. İngiliz ekibi Premier Lig'de kalırsa 6 milyon euro, küme düşerse 4 milyon euro Diagne'nin bonservisinden gelecek. Sabah'ın haberine göre Senegalli golcüden gelecek para Onyekuru'nun 4,3 milyon euroluk satın alma opsiyonuna kullanılacak. Mustafa Muhammed'in kiralık sözleşmesi ise bir sezon daha devam ediyor. 2022 yazında finansal fair play anlaşması sona erecek ve Galatasaray'ın 4 milyon dolar olan bonservisi almasında engel bulunmuyor. Bu sezon 2 milyon dolar kiralama bedeli verilen Zamalek'e 4 milyon dolar daha ödenecek ve Mısırlı forvetin tapusu alınacak. 23 yaşındaki Onyekuru ve Mustafa Muhammed transferleriyle geleceğe yönelik önemli yatırımlarda bulunan Sarı Kırmızılar takımı gençleştirmeye devam edecek. Kaynak Fanatik. Galatasaray Aihen Munoz transferini bitirmek üzere. Galatasaray bir yandan lige kenetlenmişken bir yandan da gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek istiyor. Fatih Terim'in gözdelerinden Aihen Munoz'u bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, La Liga ekibi Real Sociedad'da forma giyen İspanyol yıldızla büyük oranda anlaşma sağladı.
Real Sociedad'a transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. İspanyol kulübünün kiralama önerisini kabul ettiği ancak satın alma opsiyonu ve kiralama bedeli gibi konularda henüz anlaşma sağlanamadığı öğrenildi. Aihen Munoz'un da İspanyol kulübünün yetkilileriyle görüşerek transferinde kolaylık istediği belirtildi. Yıldız futbolcu sezon başında Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak Sarı Kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Aihen Munoz bu sezon La Liga'da 14 maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan bir asistle ayrıldı. Yıldız ismin İspanyol kulübüyle sözleşmesi 30 Haziran 2022 tarihinde sona eriyor. Ryan Babel Feyenoord yolcusu. River Plate'ten Lucas Pratto'yu kadrosuna katan Feyenoord, flash bir hamle daha yaparak Ryan Babel'i kiralık olarak kadrosuna katmak için resmen devreye girmişti. Daha önce Dick Advocaat'ın talebi doğrultusunda Galatasaray'a 6 aylık kiralama teklifi sunan Feyenoord'un bu talebi Fatih Terim'in raporu doğrultusunda Galatasaray tarafından geri çevrilmişti. Kariyerine bu sezon sonuna kadar Galatasaray'da devam etmek isteyen ve Euro 2020'de Hollanda milli takımında olmak isteyen Ryan Babel de Feyenoord'dan gelen kiralama teklifini geri çevirmişti ve "Kiralık olarak bir başka takımda oynamayacağım. Galatasaray ile sözleşmem var ve bu sözleşmeye sadık kalacağım" şeklinde konuşmuştu. Hollanda milli takımıyla Euro 2020'de olmak için büyük çaba sarf eden ve düzenli olarak forma giymek isteyen Ryan Babel, sakatlıklar ve koronavirüsten dolayı sarı kırmızılı takımda şu ana kadar istediği süreyi alamadı. Hollanda milli takımı teknik direktörü Frank de Boer da Ryan Babel hakkında yaptığı açıklamada "Babel'in potansiyeline inanıyoruz ve fit bir Babel'in bize her zaman katkı sağlayacağını biliyoruz. Euro 2020 her futbolcu için bir şans ve biz de teknik ekibimizle beraber en iyi durumda olan futbolcuları seçeceğiz" şeklinde konuşmuştu. Ryan Babel yaptığı açıklamayla hem bu sezon Galatasaray'da kalacağını hem de kiralık olarak transfer olmayacağını söylemişti. Sözleşmesi 2022'de biten Ryan Babel için bu sezon sonunda Feyenoord'dan 2 milyon euroluk bir transfer teklifi geleceği söyleniyor. Babel daha önce yaptığı bir açıklamada, "Türkiye'de Fenerbahçe ve Galatasaray şampiyonluk için mücadele eden iki büyük takım. Ajax, PSV gibiler. Beşiktaş ise daha çok Feyenoord gibi" şeklinde açıklamada bulunmuştu. Ayrıca Babel'in Feyenoord'a transfer olma ihtimali ise Transfermarkt piyasasında %65 olarak değerlendiriliyor. Galatasaray Feghouli'yi satmak istiyor.
Fransa Lig 1 ekiplerinden Saint-Étienne'in Cezayirli Başkanı Bernard Caïazzo, Mustafa Muhammed'in transfer sürecine değinirken Galatasaray'ın Sofiane Feghouli'yi de satmak istediğini belirtti. Galatasaray yoğun uğraşlar sonucunda ara transfer döneminde Zamalek'ten Mustafa Muhammed'i kadrosuna katmayı başarmıştı. Sarı Kırmızılılar bu transfer adına Fransız ekibi Saint-Étienne ile ciddi bir yarış vermişti. Mustafa Muhammed'in transfer sürecine ilişkin Saint-Étienne Başkanı Bernard Caïazzo, El Captain'a açıklamalar yaparken Sofiane Feghouli konusunda da flash bir iddiada bulundu. Öncelikle Mustafa Muhammed'in transfer sürecindeki tekliflerini belirten Bernard Caïazzo, nakit olarak 5 milyon dolar teklif etti. Mali kriz nedeniyle herkes sıkıntı çekiyor. Biz 5 milyon dolar teklif ederken Zamalek nasıl 2 milyon doları kabul etti? Dürüst olalım ki Galatasaray'da hızlı ödeme yapmıyor, dedi. Cezayirli iş insanı aynı zamanda vatandaşı Feghouli konusunda da flash bir iddiada bulundu. Mustafa Muhammed'i almak için bir oyuncu sattılar. Mbaye Diagne. Ayrıca Cezayirli Sofiane Feghouli'yi de satmak istiyorlar, şeklinde konuştu. Galatasaray'ın 2017'de 4 milyon 250 bin euro karşılığında West Ham'dan kadrosuna kattığı 31 yaşındaki Cezayirli oyuncu Sofiane Feghouli'nin Sarı Kırmızılarla olan sözleşmesi Haziran 2022'de sona erecek. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan yeni sezon bombası. Transferi canlı yayında duyurdu. Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminin sona ermesinin ardından zaman kaybetmeden gelecek sezon için çalışmalarına başlarken deneyimli muhabir Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü Fatih Terim'in yeni sezonda kadrosunda görmek istediği futbolcuyu açıkladı. Yoğun bir transfer dönemi geçiren Galatasaray, DeAndre Yedlin, Mustafa Muhammed, Henry Onyekuru, Gedson Fernandes ve Halil Dervişoğlu takviyeleriyle kadrosunu güçlendirdi. Başakşehir forması giyen İrfan Can Kahveci için de yoğun mesai harcayan Sarı Kırmızılılar, yıldız futbolcuyu ezeli rakibi Fenerbahçe'ye bıraktı. Aslan, geçtiğimiz günlerde sona eren ikinci transfer ve tescil döneminin ardından zaman kaybetmeden yeni sezon için hazırlıklarına başladı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada hem transfer göndermesinde bulundu hem de çalışmalara şimdiden başladıklarını vurguladı. Deneyimli çalıştırıcı yaptığı açıklamada, "Herkese geçmiş olsun, transfer dönemi bitti ama herkes kalemi kağıdı hazırlasın, televizyonun başına geçsin. Yakında önümüzdeki transferin listesini açıklayacağım. Hem zamana hem de paraya ihtiyaç var. Bu açıklayacağım listede zaman ve paranın yetmeyeceği şeyler olabilir. Scout ekibine, yönetimimize, Abdurrahim Bey ve başkana ayrıca teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı.
Galatasaray transfer için şimdiden kolları sıvarken sarı kırmızılı takımla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. A Spor yorumcusu ve DHA muhabiri Zeybek, Spor Gündemi programına canlı bağlanarak Fatih Terim'in yeni sezonda transfer edilmesini istediği ismi açıkladı. Zeybek, Antalyaspor forması giyen Gökdeniz Bayraktar'ın Fatih Terim'in transfer listesinde olduğunu söyledi. Sarı Kırmızılı yönetimin önümüzdeki haftalarda genç futbolcunun transferi için girişimlerine başlaması bekleniyor. Adı sezon başında sık sık Beşiktaş ile anılan Gökdeniz, sezon başında 115 bin euro bonservis bedeli karşılığında Kocaelispor'dan Antalyaspor'a transfer olmuştu. Genç futbolcu bu sezon Beşiktaş'a attığı iki golle dikkatleri üzerine çekti. Kaynak A Spor. İngiliz devinden Galatasaray'a dev servet. Liverpool milli futbolcu Ozan Kabak'ı sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattı. Peki Galatasaray bu transferden yetiştirme payı alacak mı? Galatasaray Liverpool'un sezon sonunda Ozan'ı kadrosuna katması halinde yetiştirme payı olarak bu transferden %5 alacak. Ozan Kabak'ın sözleşmesinde satın alma opsiyonu zorunluluğu ise yok. Sezon bitimi opsiyonun kullanılmasıyla Galatasaray'ın kasasına yaklaşık 11 milyon lira civarı para girecek. İngiliz ekibi Ozan için 3 milyon euro kiralama bedeli ödemişti. Ozan Kabak'ın Liverpool'a transferine de değinen Fatih Terim, "Ozan dün beni aradı. İmzadan önce sizi aramak istedim dedi. Çok mutlu oldum açıkçası. Son zamanlarda insanlar alışkın değil vefa, sevgi, saygı gibi şeylere. Bunlar güzel değerler. Çok hoşuma gitti. Ben de pek yapmam ama paylaşım yaptım. Kendisine ben giderken daha da ileride başka yerlerde olacağını söylemiştim. Galatasaray iyi de bir rakam kazandı kendi evladından. Çok gururluyum. 17'sinde Galatasaray A takımına çıktı ve 3 sene içerisinde Liverpool'a gitti. Bu büyük bir başarı öyküsüdür. Galatasaraylılar gurur duyuyordur. Allah yolunu açık etsin" diye konuştu. Milli futbolcumuz Ozan Kabak, Liverpool'a imza atmasının ardından kulübün resmi internet sitesinde yayınlanan bir röportaj verdi. Ozan heyecanlı olduğunu ve en kısa sürede sahaya çıkmak istediğini söylerken taraftarların kendisine inanmasını ve çok çalışmaya devam edip kendisine inananları mahcup etmeyeceğini söyledi. İşte Ozan Kabak röportajının tamamı. Son birkaç gün çok yoğun geçti. Çünkü transferin son günü yaklaştıkça heyecan doldu. Schalke ve Liverpool bir görüşme yaptı ve anlaşma sağladılar. Sonunda buraya geldim. Gelmiş olmam en önemlisi.
Liverpool benim çocukluk takımımdı. Bu yüzden bu kulübe gelmek ve muhteşem statta bu harika taraftarın önünde oynamayı çok istedim. Yani bu benim için rüya. Şimdi rüyam gerçek oluyor. Liverpool maçlarını çocukken çok izledim. Steven Gerrard ve Sami Hyypiä gibi efsanevi oyuncuları çok iyi biliyorum. 2005 Şampiyonlar Ligi finalini de izledim ve Liverpool maçlarını izlerken çok etkilendim. Premier Ligi ve tabii ki Liverpool'u hep izliyordum. Son birkaç yılda Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'ne gerçekten ne kadar hakim olduklarını gösterdiler. Harika bir takımız ve belki de dünyanın en iyi takımıyız diyebilirim. Bu yüzden burada olduğum için çok mutluyum. Liverpool hücum futbolu oynuyor ve bazen arkada boşluk bırakıyorlar. Bu yüzden stoperlerin hızlı olması gerekiyor. Ayrıca topa sahip olmayı sevdikleri için ayağınız da iyi olmalı. Ben de bu sebeplerden dolayı Liverpool'a uygun olduğumu düşünüyorum. Bence Premier Lig futbolun en yüksek zirvesi. Dünyanın en zor ligi bile diyebiliriz. Ben Bundesliga'da birçok maç oynadım ve o ligin seviyesi de gerçekten çok iyi bir seviye. Bu yüzden benim için iyi bir meydan okuma olacak ve buna hazırım. Galatasaray ile 4-5 kez Şampiyonlar Ligi maçına çıktım. O müziği ve atmosferi çok özlüyorum. Şampiyonlar Ligi müziğini duymaktan çok mutlu ve heyecanlıyım. Her şey harika olacak. Dürüst olmak gerekirse Liverpool harika bir takım ve oyunculara sahip. Kimin oynadığı önemli değil. Son maçı izledim ve çok iyi oynadılar. Ne zaman oynayacağıma veya yedekte oturacağıma hocamız karar verecek. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya ve fırsat gelince hazır olmaya devam edeceğim. Şeklinde konuştu. Kaynak Webaslan.